Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Kia Picanto fiyatlarına göz atacağız. Burada bir adet 2020 model benzinli otomatik vites 32.000 kilometrede 67 beygir bir aracımız var. Aracımızın motor hacmi net olarak 998 cc. Aracımızın fiyatı 738.000 lira. İstanbul Beylikdüzü'nde bulunan kırmızı bir araç. Aracımız bayanlara gayet gider. Yakıtı da çok çok az çünkü 67 beygirlik bir araç. Teknik özelliklerine göz attığımız zaman benzinli 3 silindir bir araç, yakıt tüketimi şehir içi 5.3 litre, şehirler arası 4.3 litre ile neredeyse hiç yakmıyor diyebiliriz. Aracımızın 0-100'ü 17.2 saniye, maksimum sürat 160 km saat. Aracın yakıt depo hacmi 35 litre, bagaj kapasitesi 255 litre. Diğer bir aracımıza göz atacak olursak aracımız 2020 model benzinli otomatik vites 85.000 kilometrede, aracımızın fiyatı 639.900 lira. İstanbul Sancaktepe'de bulunan bir araç. Araç ön çaprazdan bu şekilde gözüküyor, yandan bu şekilde, arka çapraz bu şekilde, arkadan bu şekilde gözüküyor. Aracın büyük fotoğraflar halinde bakarsak arka çapraz bu şekilde. Aracın iç tasarımı da gayet ferah ve modern diyebiliriz. Çekmemi istediğiniz araç, marka, modeller varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.